Da sevmediğin o arkadaşının ya da o uzaktan akrabanın, uzaktan olmasına gerek yok. Kimse konuşmayacak hali. Düğününe gidiyorsundur. Düğünlerde aşırı fotoğraf çekildiği için sadece güneş değil, ekran ışıkları, flaşların bile leke yaptığını düşünürsek sevmediğin o akraban için neden lekelenesin? Ayrıca makyaj bazı olduğu için baz uygulamama gerek yok. Giorgio Armani'nin bu Luminous Silk fondötenini deneyeceğim. Kuru bir cildiniz varsa fondötenden memnun kalabilirsiniz. Öncelikle şöyle fırçayla güzel üzerinden geçiyorum. Ve burnumdan hafifçe geçiyorum. <laughs> Hafif nemli süngerimle şu şekilde geçerek bütün akrabalarımı kıskandırıyorum. <laughs> Yorgun görünüyorsun demelerine karşı. Kilo almışsın, kilo vermişsin. Evlilik ne zaman? Çok mu çalışıyorsun? Sorularına ve yorumlarına karşı göz altlarımı da hazırladım. Şimdi Nars'ın bu Laguna ismindeki bronzer ile yüzümü ısıtıyorum. İnsanların kalbini ısıtmaktan çok daha kolay. Bazen önüne iki tane seçenek çıkar. Bir tanesini seçmek zorunda kalırsın. Ve nedeninin için insanlar sanki kendi derdiymiş gibi inatla sorarlar. Bu parıltıyı göz pınarıma uygulayarak sevmediklerimi kör etmeyi planlıyorum. <laughs> Karıştırıyorum ve